Evet, günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ceylan gözlü sardunyamız açtı. Kaktüslerimiz, de buz çiçeğimiz. Arkada da buz çiçeğimiz var. Burada da sukulentlerimiz var. Leş kaktüsü var. Burada da şabuy fidesleri var. Kalan şu manginin dalı var. Aloe vera testere var. Yer örtücü çam mavisi var. Burada ceylan gözü daha açmadı. Gene burada da böyle kalanşılarımız var. Çeşitleri de var, şeyleri ya ayının var. Aslan ağzı var. Kaplan ağzı mı, aslan ağzı mı, neyse. Burada da böyle Albert, Pulvinata, Pollux, jelibonlar, sevda ağacı, afra. Gene küçük leş kaktüsleri var. Burada da böyle gene maviş var. Gene buz çiçeğimiz açtı. Çiçekleri açtı. Burada da böyle ayunumlar var. Sarı kız var. Burada da ayunun çeşitleri gene var. Kara ağaçları. Kaç çeşit var içinde. Böyle çeşit çeşit var. Burada yavrular var. Bin bir surat. Pulvinata. Yine böyle afurbiya kaktüsümüz var. Letizyamız var. Menduzamız var.
İşte böyle kalpliler var. Verigata kalaşımız var. İşte tombuştu. Böyle. Kamp ateşlerimiz var. Burada bu mavişimiz var. Papatya gibi açan. Yaş kaktüsümüz var. Pembe telgrafımız var. Havurtiyalarımız var. Çeşitli. Burada da havurtiyalar var. Bu da bu graptu çeşidi. Ama ismini bilmiyorum. Burada da Fulgens kaktüs var. Gene bu graptular. Springtime var. Tüylüden var. Burada da pıtırcık var daha yeni yeni çıkıyor. Prenses çamımız var. Çeşitleri var böyle. Letizya var. Havurtya var. Marun var. Yer örtücüler var. Burada yakut kolyesi var. Ayonium gene var. Kalan şu verigata var. Gene burada ayoniumlar var. Sarı sedum var. Bak. Palmiye neredeyse. Ve mavi kalpli var. Fulminata var. Perlemiz var. Albertilerimiz var. Yine ayonium, mavi, yeşil ayonium var. Burada da bazı çeşitleri var.
Boz çiçeğimiz var. Yine graftumuz var. Daha çiçek açmadı. Tezbihimiz var öbür saksıda. Gene burada ceylan gözümüz var da daha açmadı. Testere aloe vera açacak. Aframız var, ejder meyvemiz var. Kalançolarımız var gene. Ayunium var. Açacak kalançomuz bu. Bunun ismini gene hatırlamıyorum. Gene yılbaşı çiçeğimiz var. Gene maviş burada bir tane daha var. Sedum palmiye var, açtı çiçekleri. Süs yoncası var. Kalançolar var. Springtime var. Neydi ismi? Unuttum. Gene böyle bebekler var, böyle. Kahve fidesi var. Domatesler var. Bu pembe açan sukulentimiz gene var. Gene kalançomuz var. Açtı. Burada gene fulgens var. Gene kaktüslerimiz var. Sırgan otumuz var burada. Beş kaktüslerimiz var.